Sevgili 7. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 5 tane boşluk doldurma sorularımız var ve kelimelerimiz var. Ecel, nur, ateş, ömür, alem, gayb, varlık, cin ve melek olmak üzere kelimelerimiz var. İlk sorumuzla başlayalım. Doğumdan ölüme kadar geçen zaman dilimine biz ne deriz? Ömür deriz. Ömür bizim yaşadığımız zaman dilimidir. Şeytan nokta noktadan yaratılmıştır. Bildiğiniz üzere şeytan ateşten yaratılmıştır. Peki melekler neyden yaratılmıştır? Hadi onu da yorum kısmına yazın. Yüce Allah'ın yarattığı duygu ya da akıl yoluyla kavranabilen varlıkların tamamı. Bakın dikkat edin, kavranabilen varlıkların tamamı nedir? Alemdir. Zaten alemin tanımına baktığınızda budur. Göz önünde olmayan, gizli olan, gelecek zamanda içerisinde meydana gelebilecek olaylar ise nedir? Gayb'tır. Gayb algılanamayan, alem algılanabilen şeklinde olacaktır. Var olan her şey ise nedir? Varlıktır şeklinde doğru cevaplarımız olacaktır. Müslüman elinden ve dilinden herkesin güven içinde olduğu kimsedir. Peygamber Efendimizin bir hadisiyle devam edelim. 1. Kafirlerin ve münafıkların ebedi kalacakları yer neredir? Tabii ki de cehennem olacaktır. Hesap günü amellerimizin tartılacağı terazinin adı nedir? Evet, mizan. Çok güzel. Mizan terazisi. Doğa olayları ile sorumlu melek kimdi? Dört büyük meleğimiz vardı arkadaşlar. Bunlar kimdi? Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail olmak üzere dört meleğimiz vardı. Bunların görevleri neydi? Cebrail vahiy meleği, İsrafil sura üflemekle görevli, Mikail doğa olayları, Azrail ise can alan melek anlamına gelmekteydi. Bize doğa olayları ile ilgili sorumlu meleği sorulmuş. Doğru cevabımız ne olacaktır? Mikail olacaktır. Meleklerin yaratılış ham maddesi yukarıda yorum kısmına yazmanızı istemiştim. Doğru cevabını ben burada vereyim. Nurdur. Koruyucu meleklere verilen ad ise nedir arkadaşlar? Hafazadır. Hafaza. Hafaza melekleri koruyucu meleklerdir. Ahirete inanmak nokta noktanın şartlarındandır. Ne vardı bizim? Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplara inanmak, kaza ve kaderin Allah'tan geldiğine inanmak, ahiret gününe inanmak. Bir arada herhalde meleklere inanmayı atladık. Tam da hatırlamıyorum sayarken. Bunlar bizim imanın şartları içerisindedir.
Ahirette yeniden diriltildikten sonra toplanılan alan neresidir? Mahşerdir. Hatta bunu aklınıza şu şekilde kalabilirsiniz. Ana baba günü, mahşer günü diye de aklınızda tutabilirsiniz. 8. sorumuza geçelim. Dünyadaki iş ve davranışlarımıza verilen ad ne olacaktır? Dünyadaki iş ve davranışlarımız amel olacaktır. Öldükten sonra kabirde geçen hayata verilen ad ise nedir? Berzahtır. Berzahtır. Peygamberimizin sözlerine verilen ad ise hadis olacaktır. Bu sorularımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Geldik doğru yanlış sorularımıza arkadaşlar. Bunlara bir bakalım. Sihir yapmak dinimize göre büyük günahtır. Sihir, büyü gibi nasıl diyebilirim? Allah'ın lanetlediği günahlar içerisindedir. Bunları yapmak büyük günahtır demiş. Doğrudur. Kıyamet dünya hayatının başlangıcıdır. Yanlıştır. Kıyamet nedir? Ahiret hayatının başlangıcıdır. Meleklere iman davranışlarımıza olumlu katkıda bulunur. Evet, inanmamızı sağlar. Melekler kötülüğün simgesidir. Yanlıştır. Melekler iyiliğin simgesidir. Nas suresini okuyarak şeytandan Allah'a sığınırız. Doğru. Şeytandan ve diğer kötü varlıklardan Allah'a sığınırız şeklinde olacaktır. Test sorularımız var. Test sorularımıza devam edelim. Peygamberimizin hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışın hadisinin ana düşüncesi nedir? Burada arkadaşlar bir Müslüman olarak almamız gereken ana fikir nedir? Hepimizin uygulaması gereken, dünya için de çalışacaksınız ama ahiret için de çalışacaksınız. Burada sadece ahiret için çalışmalıyız değildir. Dünya için çok çalışıp zengin olmaya gayret etmeliyiz değildir. Hem dünya hem de ahiret için çalışmalı, İkisi arasında dengeyi kurmalıyızdır. Doğru cevap odur. Dünyada ne ekersek ahirette onu biçeriz. Bu da doğrudur ama ana fikri o değildir. İkinci sorumuza bakalım. Güldane. Annem gece tırnağımı kesmememi söyledi. Nedenini sordun mu? Evet, ömrün kısalırmış. Bunların nokta nokta olduğunu öğrenmiştim. Ömrümüzün kısa olmasının bununla bir ilgisi yoktur. Boşluk aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Bu mesela hani merdiven altından geçmeyin, bıçak almayın, işte ayna kırıldı uğursuzluktur gibi İslam dinine uymayan davranışlar batıl inançlardır. Gece tırnak kesilmez gibi. Ha, makbulü nedir? Peygamber Efendimiz cuma günleri tırnağını kesermiş. Makbulü odur. Yani neden odur? Çünkü Peygamber Efendimizin yaptığı sünnet odur. Biz de onu örnek alıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dört büyük melekten biri değildi? Dört büyük melek neydi arkadaşlar? İsrafil, Azrail, Cebrail ve son olarak doğa olaylarını yöneten Mikail demiştik. Ama hafaza melekler dört büyük melekler içerisinde değildi.
Allah'a, peygamberlere ve kutsal kitaplara imanın bir gereği de meleklere imandır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi melek kelimesinin sözlük anlamlarından biri değildir? Şimdi melek kelimesine baktığımızda melekler bir elçidir, habercidir, kuvvettir. Lakin hızlı diye sözlük anlamında bir ifade yoktur. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru yolda yürüyenlerin üzerine melekler iner. Aşağıdakilerden hangisi meleklerin özelliklerinden biri değildir? İçlerinden iyileri ve kötüleri vardır, yoktur arkadaşlar. Melekler tektir, her zaman iyilerdir. Gözle görülmeyen varlıklar mıdır? Evet, günah işlemezler. Yeme, içme, uyuma gibi ihtiyaçları yoktur. İçlerinde iyileri ve kötüleri vardır. Yanlış cevabımızdır. Yukarıdaki ayette anlatılan melek aşağıdakilerden hangisidir? Şunu bilin ki üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilirler. Kim zerre kadar günah işlerse, kim zerre kadar sevap işlerse hepsi yazılır. Ve bunu yazan melekler ise kiramen katibin melekleridir. Sağda ve solda bulunan meleklerdir. Bakın unutmayın. Şuradaki zaten katip kelimesi yazmak anlamına gelir. Buradan da aklınızda bulunsun. Şöyle kağıdımızı ayarlayalım. 7. sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi cinler için söylenemez demiş. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bakın dikkat edin, kulluk etsinler diye yarattım diyor. Cinleri ve insanları aslında aynı kefedeyiz. Öz ateşten yaratılmışlardır. Bu söylenilebilir ama geçelim, yani doğru bir bilgidir. Geleceğe ait sonsuz bilgileri vardır. Yanlıştır. Gaybı sadece Allah bilir. Cinlerden bazıları Hazreti Muhammed dinlemişlerdir. Uzun mesafeleri kısa zamanda alabilirler. Aşağıdaki varlıklardan hangisi soyut varlıklardandır? Yani somut dediğimiz varlık kalem gibi tutabildiğimiz varlıklar. Lakin soyut varlıklar gözle göremediğimiz, duyu organımızla algılayamadığımız varlıklardır. Şimdi insan, bitki ve hayvan somuttur. Lakin iblis, diğer bir adı şeytan, soyut bir varlıktır. Yukarıda anlatılan melek aşağıdakilerden hangisidir? İnsan öldüğü zaman mezarda sorgu, suale görevli olan melek. Baktığınızda arkadaşlar zaten Cebrail, Azrail ve Mikail'in görevlerini biliyorsunuz. Münker ve Nekir'i de zaten biliyorsunuz. Neydi Münker ve Nekir? Kabirde bizi sorguya çekecek olan meleklerdi. 10. sorumuza geldik. Kim zerre ağırlığınca iyilik yapmışsa onun mükafatını, kim de zerre ağırlığınca kötülük yapmışsa onun cezasını görür. Yukarıdaki ayeti kerime aşağıdakilerden hangisini anlatmaktadır? Bakın dikkat edin, zerre diyor. Yani küçücük dahi olsa bunun hesabını vereceksiniz anlamına geliyor. Kaza kader meleklere iman, peygamberlere iman değil. Burada bir Allah'ın ilahi adaletini görebilirsiniz.
Kıyamet ve ahiret hakkında verilen bilgilerden yanlış olan aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka kimse bilemez demiş, doğru bir ifadedir. İnsanlar bu dünyada yaptıklarının karşılığını ahirette göreceklerdir. Ahiret hayatına sadece Müslümanlar ulaşabilecektir. Ahiret hayatı kıyametten sonra başlayacak olan ebedi hayat demektir. Doğrudur. Eğer ahiret inancına sadece Müslümanlar gidecek olsaydı neydi? Cehennem boştan yere yaratılmazdı. Cehennem Müslüman olmayanlar için yaratılmıştır. Şeytanla ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Şeytan ilk olarak melek değildi. Şeytan ateşten yaratılmıştı. İnsanlara sinsince yaklaşır, vesvese verirlerdi. Şeytan ilk olarak meleklerle beraber miydi? Evet, bakın şeytan melek değildi. Meleklerle beraberdi. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti İsa'ya verilen bir mucize değildir? Gökten sofra indirmesi vardır. Beşikteyken konuşması vardır. Doğuştan körü iyileştirmiştir. Asasının yılana dönüşmesi ise Hazreti Musa'ya verilen bir mucizedir. Gökleri ve yeri yaratan, bunları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yeteceğini düşünmezler mi? Evet, o her şeye kadirdir. Mealindeki ayette neye vurgu yapılmaktadır? Bakarsanız ayette neyden bahsediliyor? Tekrardan yeniden dirilişten bahsediyor. Yani ahirette diriliş olacaktır. Tekrardan dünyaya dönüş değildir. Zaten dünya bitmiştir. Kıyamet kopmuştur. Kıyametin kopuşu asla dirilmemek değildir. Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa yine yorum kısmından cevaplamayı bekliyoruz. İlk kısımda yorum kısmına yazmanızı istemiştim. Melekleri neyden yaratılmıştır? Bunu yazmanızı istemiştim. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi bir çizgi, iki yuvarlak, gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki güzel dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.